Ne oldu, açamadın mı? Aksiliğe bak, şimdi burada iş yapıyorum, yıldız şeyle bulamıyorum. Yani kimin yaptığını biliyorsun. Açık kaldı. Dün buradaydın. Sen gelmeden diyor açık kaldı.
Ya ben çöpleri attım.
He, açık kaldı diyor. Kim açık bıraktı? Şu şeye bak be. Bu nasıl bir şey?
Çöpleri attıktan sonra çektim. Kapanmıyordu. Nasıl kapandı ben onu anlamadım yani.
Büyücü bunlar. Kaybolan kişiye bak nasıl kapattırdı, hayret be. Sanki bir işi var burada. Uh, açık kaldı. Uh, çalacaklar. Uh. Şimdi fırlamıyor. Çünkü ne yaptığını çok iyi biliyor. Adam çalışamıyor be. İşe bak. Anlamıyorum nasıl yok olur buradan benim yıldız tornavidalar.
Senin odanda olan.
Benim odamda yok, baktım.
Geri geri geri.
Hepsi buradaydı.
Geri geri giriyorsa
E burada ben iş yapıyordum onunla.
Aa, dikkatli. Dikkatli ol ya.
Kim evimize girecek alacak mı?
Sen düşeceksin. Ben ne yapacağım ya? Dikkatli ol.
Ben düşer kalkarım.
Ya. Ne oldu sana?
E, yeter Meryem, çok stres yaptılar beni. Senin acınla da beni sıkma şimdi. Nasıl bulamam ben?
Ya.
Nereye gider o?
Evin verdiğin olabilir mi?
Hayır, hiç kimseye vermedim.
Dışarıda iş yaptım, dışarı unuttum olabilir.
Dışarıda hiçbir iş yapmadım onunla. Burada tamir yapmaya çalıştım. Sinek aletini sadece.
He, sonra?
Yok. Bulamıyorum.
Altında anahtarları unutmuş olabilir, bilmiyorum.
Hayret bir şey. Olmuyor değil mi?
Yok.
Hayır.
Bunu
Bunu ne zaman yaptılar biliyor musun? Gündüz ben duyardım. Gece uy- uyuduktan sonra yaptılar bunu.
bunu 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 içeriden içeriden vuracağız bunu da içeriden nasıl vuracağız? Bunu nasıl?
Gece yarısı yaptılar, yemin ederim.
Şuradan bir demir olup da buradan şey yapsak, yapabilsek şuradan
İşte şey lazım, o kırma demirinden.
demir
Ne onun ismi?
demir nereden bulacağız?
Şeyde yok muydu? Bir milyoncuda.
Yok.
E mal burada ancak.
Burada
Yani öyle şeytani insanları içeri tıkamıyorlar, tuzağa düşürdüklerini. Orayı kapatmalarının tek nedeni biz bize yüklenmek için suyu kapatacaklar falan, kirlettikten sonra, sinek saldıktan sonra, bok döktükten sonra Orhan Seyfi Orhon tuzağı. Evet. Şoför geldi karısıyla. Buradan şimdi gidiyorlar güya doğum hastanesine. Benim için hiç fark etmiyor. Buraya gelen köpekliler gibi hiçbir farkları yok.